Akseki ilçesi Kepezbeleni mahallesinde 29 Temmuz gecesi meydana gelen yangın felaketinin yaraları sarılıyor. Günlerce süren yangın afetinin arkada bıraktığı enkaz bölgedeki ekiplerce kaldırılırken, uygun yerlere AFAD'ın yaşam konteynerleri kuruluyor. Akseki'nin Kepezbeleni mahallesinde hasar tespit çalışmalarının ardından Akseki Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri de iş makineleri ile yanan evlerin enkazlarını kaldırma çalışmaları yapıyor. Yangınlarda evleri zarar görenler için mutfak, oturma odası, tuvalet ve banyodan oluşan 42 adet yaşam konteynerleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri tarafından belirlenen vatandaşlara teslim edilmeye başlandı. Kepezbeleni mahallesinde yangından zarar gören yerlerde incelemelerde bulunan AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş, tüm gücümüz ile tüm imkanlarımız ile milletimizin emrindeyiz, dedi.
Biz özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Şu anda hummalı bir çalışma var bu alanda. Devletimiz tüm kademeleriyle burada. Milletimizin yanında ve yanında olmaya devam edeceğiz. Vatandaşımızla görüştük. Milletimiz hamdolsun memnun. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorlar. İlgili görevlilere teşekkür ediyorlar. Kısa zamanda bu yangın afatının izlerini hep birlikte sileceğiz. Buraları daha yaşanabilir bir hale getireceğiz. Tüm gücümüzle, tüm imkanımızla milletin emrindeyiz.
Kepezbeleni köyünde 61 evin yangından zarar gördüğünü kaydeden Taş, maalesef bir vatandaşımızı da kaybettik. Ben özellikle Antalya'da yangında vefat eden 7 vatandaşımıza ve Kepezbeleni köyünde vefat eden hemşerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. İnşallah yanan bu 61 evin de yenisi birebir kentsel dönüşüm kapsamında yapılacaktır, ifadelerine yer verdi.
Kepezbeleni köyünde 61 ev yangından zarar gördü ve maalesef bir vatandaşımızı kaybettik. Ben özellikle Antalya'da yangın afatından vefat eden 7 tane vatandaşımıza ve Kepezbeleni'nde vefat eden hemşerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. İnşallah bu yanan 61 evin de yenisi birebir kentsel dönüşüm kapsamında yapılacaktır.